Aşk, kalbi olanlar içindir. Korkaktır. Bir güvercin kadar kalp taşıyanlar zira incedir. Unutulanlardır, kırılan kanat. Sanki zehir sözlerin karıştığı kan sudan daha derindir. Ah Hrant, ateşi nar kardeşim. Seninle zengindim. Ben seninle bir daha kırılıncaya kadar kalbim. Ben turnalar semahında, sen güvercin dansında. Maviler cennete nefes olacaktık. Düş bu ya. Aslında ne Türküz, ne Kürdüz, ne Ermeniyiz. Öyle bir babamız var ki Hrant, hepimiz yetimiz. Kırılmamış bir nar gibi kalbimiz kırık. Yetimiz.